Herkese merhabalar, Kübra Kandar ben. Bugün İzmir'deyiz ve Gürmar Marketler Zinciri Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Yanımda Murat Özçömen var. Kendisi Gürmar Teknik Müdürü. Ekstra olarak da inşaat mühendisi olduğunuzu biliyoruz.
Evet.
Normal böyle sorularımızın süreçlerine başlamadan önce kısaca bize kendinizden ve Gürmar Marketler'den bahsedebilir misiniz?
Merhaba, tabii ki. Gürmar Marketlerinde 2010 yılından beri çalışıyorum. İnşaat mühendisiyim. Gerekli teknik müdürlük görevlerini yerine getiriyorum.
Hı hı. Gürmar Marketler'den biraz bahsetsek.
Gürmar Marketler'de yaklaşık 25 senelik market zincirinde faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
Elimizden geldiğince ürünlerimizin en iyisini kullanmaya çalışıyoruz. Bu konuda da İzmir'de en iyi yerel market olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, tebrik ederim. Peki, Murat Bey, bizim bugün aslında sizle birlikte konuşmamızın ana amaçlarından bir tanesi çatınızda bulunan fotovoltaikler. Ama ben biraz daha şeyden bahsetmek istiyorum. Nasıl böyle bir karar verdiniz? Ne ihtiyaç doğdu da böyle bir sürecin içerisine girdiniz ve bu süreçte neler yaşadınız? Onları biraz konuşalım istiyorum. Dolayısıyla direkt sözü size bırakıyorum.
Tabii buradaki amacımız bulunduğumuz zaman içinde, devir içinde tasarruf devrinde olduğumuzu düşünüyoruz. Elimizden geldiğince imkanlarımızı daha dikkatli kullanmaya çalışıyoruz. Bununla alakalı da enerjiye ülke olarak çok büyük ihtiyacımız var. Elimizden geldiğince kendimiz üretmeye çalışıyoruz elektrik enerjimizi. Bu anlamda da güneş enerji santrali projemizi hayata soktuk. Yaklaşık 2 senedir kullanıyoruz. Çok da memnunuz şu anda.
Hı hı. Aslında çatınıza kurduğunuz fotovoltaiklerle birlikte ya da kısaca PV diyoruz biz buna. Güneşten gelen enerjiyi elektrik enerjisine çevirip ve işte firmanız içerisinde doğan elektrik ihtiyacınızı büyük bir kısmını ya da belirli bir oranını buradan karşılıyorsunuz.
Doğrudur.
Şimdi bu kararı verdikten sonra, bu ihtiyaç ortaya çıktıktan sonra tabii burada şey de çok anlamlı. Hani yenilenebilir enerji tüketmek ve işte sürdürülebilirlik açısından bunu müşterinize de öncü olmak, belki de ifade etmek anlamında da sizin için büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Ama esas merak ettiğim konu, şimdi böyle bir ihtiyaç doğduğunu gördünüz ve böyle bir şeye karar verdiniz. Sonrasında süreç ne oldu? EPC firmaları devreye girdi ya da işte hani buradaki karar mekanizmanız nasıl ilerledi, nasıl işledi? Biraz da ondan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Yani dediğiniz gibi burada ilk amacımız bütün dünyaya faydası olan bir proje. Öncelikle bunu düşünmüştük. Sonrasında da kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda ve imkanlarımız doğrultusunda güneş enerji santralini kurmayı planladık. Burada çeşitli EPC firmalarından fikirler aldık, görüşler aldık. Bunlar doğrultusunda kendi şartnamemizi oluşturduk. Bu şartname doğrultusunda da Gürmar Marketler olarak her zaman amacımız en iyisini yapmak, en doğrusunu yapmak olduğu için araştırdığımız firmalarda da güneş paneli bölümünde önümüze Viessmann çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla şartname oluşturduk ve geri kalan materyalleri kullanarak böyle ilerledik ve iyi bir proje yaptığımızı düşünüyoruz. Burada firmalar olarak belli yolu aldık ama buradaki çalışmalarımızda tabii ki bürokratik işlemler de vardı. Bunlar da belli zamanlar aldığı için yaklaşık 4 ay civarında bunlar sürdü ve sonucunda santralimizi kurduk.
Hı hı. Yani siz aslında öncü olarak bir ön teklif alıyorsunuz EPC firmalarından, sonra kendi şartnamenizi oluşturuyorsunuz. Burada hatta işte hangi firmalarla çalışacağınıza, daha doğrusu hangi ürünlerle çalışacağınıza karar veriyorsunuz, hangi marka ürünlerle. Devamında bunu EPC firmanıza söylüyorsunuz. Biz size çalışmak istiyoruz ve şartnamemiz bu. Onlar da size bürokratik olarak prosedürdeki doğan ihtiyaçları belirleyip bunları, bunları, bunları hazırlamanız gerekiyor tarzı bir yaklaşımla geliyor.
Doğrudur.
Bu da ortalama 4 ay gibi bir süreç alıyor.
Doğrudur.
Peki buradaki şeyde çok mutluyuz tabii ki biz Viessmann'ı tercih ettiğiniz için ama tercih amacınızı biraz anlatabilir misiniz?
Tercih amacımız tabii dünya çapında kendini tanımış, yani tanıtmış büyük bir firma olduğu için bütün kullandığımız materyalleri buna göre belirledik biz. Burada çünkü geri dönüşü çok daha maliyetli olacak sonuçlarla karşı karşıya gelebilirdik. Onun için seçerken fiyat odaklıdan ziyade kalite odaklı düşündük ve bundan dolayı Viessmann'ı tercih ettik paneller bölümünde.
Hı hı. Hı hı. Burada tolerans değerleri de ciddi anlamda bir şey, örnek teşkil etmiştir sizin için diye düşünüyorum.
Tabii ki yani üretiminizde yapmış olduğunuz kontrollerin hepsini bir bir araştırıp öğrendik.
Hı hı.
Bunun üzerine karar verdik zaten.
Peki, şimdi aslına bakarsak bu çalışma maddi anlamda yüklü bir çalışma. Ama bunun bir de amortisman süresi de var. Bu mantıkla ilerlediğimiz zaman nasıl bir durumdayız şu anda Gürmar olarak biz amortisman süresinde?
Doğrudur. Bizim ön çalışmada yapılan amortisman süremiz 2.1 yıl civarıydı.
Hı hı.
Şu an daha önde gidiyoruz.
Bunu da tahmin etmiştik. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Yaklaşık 1 sene ile 2 sene arasında oldu diye biliyorum ben bu projenin yapılması ve amortismana belki de yakınsınız bu durumda.
Doğrudur. Çok yakınız amortismana.
Ne güzel, ne mutlu bize. Peki, buradaki şey de bizim için önemli. Şimdi biz ürünlerin tabii ki kurulumu yapıldı. Bir şekilde bunun faydasını da görüyorsunuz ama bakım gerektiren ürünler bunlar. Buradaki süreçleriniz nasıl oluyor? Bakımı, temizliği, çünkü bunlar da amortisman süresini etkiliyor diye biliyorum ben.
Doğrudur. Biz de bunları baştan araştırmıştık. 3 ayda bir periyodik olarak saflaştırılmış suyla tüm panellerimiz yıkanıyor.
Hı hı.
İnverterlarımız gerekli kontrolleri yapılıyor, temizlik ve bakımları yapılıyor. Böyle devam ediyoruz.
Hı hı. Bunları yaptıkça da tabii ki amortisman süreleri de düşüyor.
Tabii verimimiz artıyor, amortisman süresi de geri geliyor. Doğrudur.
Hı hı. Peki şirket içerisinde ne şekilde bir konumlandırma yapıyorsunuz? Örnek veriyorum, PV'ler çatıdan ve biz bunun enerjisini alıyoruz. Direkt şirket içerisindeki elektrik tüketimini buradan sağlıyorsunuz. İhtiyaç doğduğu durumda da, ekstra olduğu bir durumda da direkt merkezden, hani normal elektrik hattı üzerinden elektrik alıyorsunuz.
Doğrudur. Gerekli yani buradaki genel müdürlüğümüzdeki taleplerimizi tamamıyla güneş panellerinden karşılıyoruz gündüzleri. Fazlasını da mahsuplaşma yoluyla bazı mağazalarımızdan mahsup ederek değerlendiriyoruz.
Hı hı. Genel olarak şöyle bir bakıyorum sorularıma, ekstra bir şeyimiz var mı diye. Esasında yok. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Son kez şeyi sormak istiyordum. Şimdi bu yaptığınız çalışma aslına bakarsanız çok vizyoner bir yaklaşım içeren bir çalışma. Ben kendi adıma ve Viessmann adına tebrik ediyorum sizi. Böyle bir sürecin içerisine girecek olan kişiler için ya da işte fabrikalar için, işletmeler için sizin bir öneriniz, bir tavsiyeniz olur mu?
Tabii ki bu konuda geriye dönüş süreleri çok önemli ve ilk kurulumda da yapılacak maliyet çok önemli. Ama bu maliyetlerde kaliteli ürünlerden vazgeçmezlerse geriye dönüş süresi çok daha erken olacağı için daha çok değerlendirebilirler, daha iyi değerlendirebilirler.
Hı hı. Burada tabii EPC firmalarında ciddi bir şey var. Çok güzel yönlendiriyor olmaları gerekiyor sizi süre anlamında kayba uğramamak için. Onun da bir etkisi var. Aslına bakarsanız adım adım projenin başından sonuna kadar her şeyin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için doğru kişilerle kaliteli süreçler içerisinde bulunmak gerekiyor.
Doğrudur, aynen öyle.
Tamam, ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Tekrar bekleriz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun. Bugün Gürmar Marketler Zinciri'ndeydik, İzmir'deydik. Murat Bey'le güzel bir söyleşimiz oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.